Merhaba arkadaşlar. Bugün bir başka fen bilimleri yazılısında beraberiz. Hadi başlayalım bakalım. Birinci bölüm arkadaşlar, aşağıdaki cümlelerin doğru mu yanlış mı olduğunu tablo üzerinde çarpı işareti koyarak belirtiniz. İki ya da daha fazla kuvvetin yaptığı etkiyi tek başına yapabilen kuvvete bileşke kuvvet denir. Evet arkadaşlar, bileşke kuvvetimizin tanımı bu zaten. Doğru. Bir cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde ise kesinlikle durmaktadır. Arkadaşlar burada kesinlikle demiş, yanlış. Neden yanlış dersek, bir cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde ise duruyorsa durmaya devam eder, hareket ediyorsa da hareket etmeye devam eder. Yani burada bir kesinlikle ifademiz yok. Cevap yanlış. Kalp kası yapı olarak çizgili kaslara, çalışma bakımından düz kaslara benzer. Evet arkadaşlar, doğru. Kalp kasımız görüntü olarak çizgili kas, çalışma şekli olarak da isteğimiz dışında çalıştığı için düz kaslara örnektir. Kuvvetin büyüklüğü termometre ile ölçülür demiş. Yanlış arkadaşlar. Kuvvetin büyüklüğü dinamometre ile ölçülür. Kanda en fazla bulunan kırmızı kan hücrelerine ak yuvar denir. Yanlış arkadaşlar. Kan bağışı ile kan hücreleri yenilenir ve kan veren kişi daha sağlıklı olur. Doğru arkadaşlar. Kan bağışı yaptığımız zaman verdiğimiz kanın yerine yeni kan hücreleri üretilir. Bu da kanımızın yenilenmesine olanak sağlar. Güneş tutulması sırasında ay dolunay evresindedir. Yanlış arkadaşlar. Ay tutulması sırasında dolunay evresindedir. Güneş tutulmasında yeni ay evresindedir. Vücudumuzda bulunan deri, akciğerler ve kalın bağırsakta boşaltım gerçekleşmez. Doğru arkadaşlar. Bunlar boşaltıma yardımcı organlardır. Asıl boşaltım yapan organımız böbreklerdir. Kol ve bacaklarımızdaki kemikler uzun kemiklere örnek olarak verilebilir. Doğru arkadaşlar. Kuvvet F harfiyle gösterilir ve birimi Newton'dır ve N ile gösterilir. Doğru arkadaşlar. Birinci sorumuz arkadaşlar. Yukarıda gezegenler ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Bu gezegenler hangi seçenekte doğru sıralanmıştır? Kontrol edelim arkadaşlar. Bir, kızıl gezegen olarak bilinir. Evet, kızıl gezegeni unutmuyoruz arkadaşlar. Kızıl gezegenimiz Mars'tır. İki, Güneş'e en uzak gezegendir. En son gezegen Neptün arkadaşlar. Güneş sistemindeki en küçük gezegendir. Bu da Merkür arkadaşlar.
Evet, şimdi buna göre kontrol edelim. bir Mars dedik. C şıkkı gitti, elendi. iki Güneşe en uzak gezegendir. Neptün dedik. A şıkkı da gitti arkadaşlar. En küçük gezegene Merkür dedik. Cevabımız D şıkkı oldu arkadaşlar. İkinci sorumuz arkadaşlar. Yukarıda kavram haritasında Umut öğretmen dengelenmiş kuvvet ile ilgili üç adet örnek yazılmasını istemiştir. Aşağıdakilerden hangisinin bu kavram haritasına yazılması yanlış olur? Dengelenmiş kuvvet sabit süratle giden araba. Doğru arkadaşlar. Dengelenmiş kuvvet yavaşlayan bisiklet. Yanlış arkadaşlar. Neden yanlış dersek, dengelenmiş kuvvette cisimler duruyorsa durmaya devam edecek ve sabit süratle hareket ediyorsa da o hareketine devam edecek. Yavaşlayan bisikletin hızı sürekli değiştiği için, azaldığı için dengelenmiş kuvvet değil, tam tersi dengelenmemiş kuvvetlere örnektir. Bakın masada duran kalem yine duruyor. Duvarda asılı duran saat, bu da yine duruyor. Bunlar dengelenmiş kuvvettir. Ama yavaşlayan bisiklet dengelenmemiş kuvvete örnektir. Cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. Yukarıda vücudumuzda bulunan boşaltım organları ile ilgili verilen bilgiler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Deri fazla suyu ve tuzu atar. Akciğerler karbondioksiti atar. Kalın bağırsak besin atıklarını atar. A. Bir numaralı alana terleme yoluyla yazılabilir. Doğru arkadaşlar. B. Akciğerler dolaşım ve boşaltım sisteminde görevlidir. Evet, dolaşım sisteminde hatırlarsak kanımızın temizlenmesine, oksijence zenginleşmesini sağlıyordu. Doğru. iki numaralı alana soluk verme yoluyla yazılmalıdır. Evet, akciğerimiz karbondioksiti soluk verme yoluyla dışarı atar. D. Kalın bağırsak besin atıklarını terleme yoluyla atar. Yanlış arkadaşlar. Dışkı şeklinde dışarı atar. Cevabımız D şıkkı. Dördüncü sorumuz. Verilen bilgilere göre aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur? Kafatası, kürek, kaburga ve leğen kemikleri yassı kemiklerdir arkadaşlar. A şıkkı ve D şıkkımız elendi. Kol ve bacak kemikleri ve parmak kemikleri uzun kemiklere örnektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi B şıkkı da elenmiş oldu. Elimizde sadece C şıkkı kaldı. Omur, ayak ve el bilek kemikleri tabii ki kısa kemiktir. Doğru arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Beşinci soru. Yukarıdaki cisme etki eden net kuvvet kaç Newton'dur?
Arkadaşlar kuvvet sorularında aynı yönlü olanları tespit edip topluyoruz. Zıt yönlü olanlardan çıkarıyoruz. Bakıyoruz hemen beş Newton doğuya, on Newton doğuya, iki Newton yine doğuya. Topladığımız zaman arkadaşlar on, beş daha on beş, iki daha on yedi, on yedi Newton doğuya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beş Newton batıya var. Zıt yönlü olduğu için bunu da çıkarıyoruz. on yedi eksi beşten on iki Newton bileşke kuvvetimiz. Cevabımız B şıkkı. Altıncı sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi destek ve hareket sisteminin sağlığını olumsuz etkiler? Aralıksız üç saat bilgisayar kullanma. Evet arkadaşlar, bu iskelet sistemimizi, kas sistemimizi ve birçok sistemimizi olumsuz etkiler. Aralıksız üç saat boyunca bilgisayar kullanmak çok da sağlıklı bir şey değil. Dik oturma, yaşa uygun spor yapma, dengeli beslenme, bunlar sağlığımız için yapmamız gereken hareketlerdir arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. Yedinci soru. Aşağıdaki özelliklerden hangisi güneş tutulması ve ay tutulması için benzerdir? Güneş, dünya ve ay aynı doğrultuda olduğunda gözlenir. Evet arkadaşlar, iki tutulmamız da güneş, dünya ve ayın aynı doğrultuda olduğu zaman gerçekleşir. Cevabımız hemen A şıkkında ortaya çıktı. Sekizinci sorumuz. Aşağıdaki cisimlerden hangisi dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde değildir? Evet arkadaşlar, burada değildir olumsuz ifadesine dikkat ediyoruz. Dengelenmiş kuvvetimiz hatırlarsanız net kuvvetimizin sıfır olduğu, yani bileşke kuvvetimizin sıfır olduğu durumlardı. Hemen şıklardan kontrol edelim. A şıkkımız arkadaşlar, bakın doğuya dört Newton, doğuya iki Newton, aynı yönlü olduğu için topladık. altı Newton, batıya altı Newton'umuz var. Çıkardık arkadaşlar. Sonucumuz sıfır. Dengelenmiş kuvvettir arkadaşlar. B şıkkımız doğuya dört Newton arkadaşlar. Batıya iki, iki yine dört Newton. dört eksi dörtten yine sıfır arkadaşlar. Dengelenmiş kuvvet. C şıkkına bakıyoruz. Batıya dört, üç, yedi Newton. Doğuya beş artı iki, yedi Newton. Çıkardık arkadaşlar. Sonuç sıfır. Dengelenmiş kuvvet. D şıkkına bakıyoruz arkadaşlar. Doğuya altı Newton. Batıya beş, iki daha yedi Newton. yedi eksi altı, bir Newton. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfır olmadığı için dengelenmemiş kuvvet diyoruz. Cevabımız D şıkkı. Dokuzuncu sorumuz.
Yukarıdaki cisme dört kuvvet etki etmektedir. Cismin dengelenmiş kuvvetler etkisi altında kalabilmesi için aşağıdaki kuvvetlerden hangisi beşinci kuvvet olarak etki etmektedir? Arkadaşlar hemen net kuvvetimizi bulalım. Sonra dengeleyici kuvvetimizi de buluruz. Baktığımız zaman doğuya on Newton, yine bakın kuvvetin yönüne dikkat ediyoruz. Doğuya on beş Newton, toplamda doğuya yirmi beş Newton'luk bir kuvvet var arkadaşlar. Batıya olan kuvvetleri bulup toplayalım. otuz Newton arkadaşlar, yirmi beş Newton arkadaşlar, elli beş Newton da batıya var arkadaşlar. Bu durumda net kuvvetim arkadaşlar elli beş eksi yirmi beşten otuz Newton batıya doğrudur arkadaşlar. Dengeleyici kuvvetimizi hatırlayacak olursak net kuvvete eşit büyüklükte fakat zıt yönlü olacak. Yani eşit büyüklükte otuz Newton büyüklüğünde bir kuvvet arayacağız. Fakat yönü doğu olacak arkadaşlar. Bu da B şıkkımızda var arkadaşlar. onuncu sorumuz. Büyük kan dolaşımının işlevi aşağıdaki şıklardan hangisinde verilmiştir? A. Kanı akciğerlerden kalbe ulaştırmak. Bu küçük dolaşım arkadaşlar, yanlış. B. Kanın akciğerlerde temizlenmesini sağlamak. Bu da küçük dolaşım arkadaşlar. Vücuda besin ve oksijen gibi yararlı maddeleri ulaştırmak. Evet, bu büyük kan dolaşımının görevidir arkadaşlar. on birinci sorumuz. Umut Aras, fener, pimpon topu ve voleybol topu ile yukarıdaki görseldeki gibi güneş tutulması modeli hazırlamıştır. Hazırlanan güneş tutulması modeline göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Güneş, dünya ve ay doğrusaldır. Evet, doğru arkadaşlar. Güneş tutulması sırasında ay yeni ay evresindedir. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Dünyanın gündüz yaşanan bölgesinin tamamında tutulma gözlenebilir. Yanlış arkadaşlar. Tamamında tutulma gözlenemez. Gördüğünüz gibi sadece belli bir noktada var. Bu noktalardan gözlenemiyor. Cevabımız C. on ikinci sorumuz. İskelet sisteminin görevleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Vücudun dik durmasını sağlamak. Doğru arkadaşlar. B. Vücuda genel şeklini vermek. Doğru arkadaşlar. Vücut ısısını korumak. Yanlış arkadaşlar. Bu daha çok kanımızın görevidir. D. Bazı iç organları korumak. Evet, kalp, akciğer, beyin gibi organlarımızı koruyor. Bu da doğru. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. on üçüncü soru. Yaralanmalarda ve kanamalarda kanın pıhtılaşmasını sağlayarak kanın durmasını sağlayan yapı aşağıdakilerden hangisidir?
Al yuvarlar oksijen, karbondioksit taşır. Ak yuvarlar mikroplarla savaşır. Kan plazmamız kanımızın sıvı olmasını, akışkan olmasını sağlayan ve içerisinde besin maddeleri, hormonlar gibi birçok madde bulunan kanımızın sıvı kısmı. Kan pulcukları ise aradığımız cevap kanın pıhtılaşmasını sağlar. on dördüncü sorumuz arkadaşlar. Birim kareler üzerinde F bir, F iki, F üç ve F dört kuvvetlerinin büyüklük, yön ve doğrultuları verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Kontrol edelim. A, F iki ve F üç aynı doğrultu ve aynı yöndedir. F ikimiz burada arkadaşlar. F üç burada arkadaşlar. Doğrultuları aynı fakat yönleri zıttır arkadaşlar. Bakın F üç kuvvetimiz kuzeye bakıyor yönü. F iki güneye bakıyor. Yani cevabımız A şıkkı oluyor. on beşinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi dolaşım sistemi organı değildir? Kalp, kan ve damarlar arkadaşlar dolaşım sistemini oluşturur. Karaciğerimiz dolaşım sistemi organımız değildir. Cevap A şıkkı. on altıncı sorumuz. Soru işareti benim fiziksel sindirimim ve kimyasal sindirimim ağızda başlar. Yukarıda soru işareti olan yere aşağıdakilerden hangisi gelir? Bakın fiziksel sindirim ve kimyasal sindirim ağızda başlıyormuş. Ağızda arkadaşlar tükrükteki enzimler sayesinde karbonhidratlar kimyasal sindirime uğrar. Cevabımız C şıkkı. Evet arkadaşlar, yazılıya hazırlık sorularımız burada bitti. Umarım size faydalı olmuştur. Hepinize sınavlarda başarılar diliyorum. İyi günler arkadaşlar.